Merhaba arkadaşlar. Manyetizmada 17 nolu testimizi çözeceğiz. Birinci soruda yatay düzlemde şekildeki gibi sabitlenmiş KL mıknatıslarının A noktasında oluşturulan manyetik alanın büyüklükleri eşittir. A noktasına konulan bir pusulanın görünümü aşağıdakilerden hangisi gibi olur demiş. A noktasında N'den çıkan manyetik alan, K'daki mıknatıs için söylüyorum. N'den çıkan manyetik alan şu doğrultuda bir manyetik alan oluşturacaktır. L mıknatısının S kutbu A noktasına doğru baktığı için manyetik alanı S'e doğru şöyle düzgün çizgi çizmeye S'e doğru olarak şöyle göstereceğiz. Yani şurada bir A noktası, bu yönde bir manyetik alan, bu yönde bir manyetik alan oluşacak. Eşit büyüklükte olduğunu söylemiş bize soruda BB. Burada bir eşkenar üçgen görüyoruz açıları. Burası 60 derece ise buradaki açı 120 derece olacaktır. Eşit iki vektörün arasındaki açı 120 derece ise bileşke tam ortadan 60-60 derece olarak ikiye bölecek ve bileşke de yatayda B kadar olmuş olacak. Yani son olarak A noktasında bileşke manyetik alan yatayda B vektörü gibi olur. Büyüklüğünün zaten bizim için önemi yok. Pusula iğnesi N kutbu vektör yönünde olacak, manyetik alan vektör yönünde olacak şekilde duracağından kaynaklı birinci sorumuzun cevabı D olarak söylenir. İkinci sorumuzda sayfa düzleminden içeri ve dışarı doğru akım taşıyan KL tellerinin X, Y, Z bölgesinde konulan pusulaların görünümü nasıl olabilir demiş. Burada sağ el kuralını uygulamamız gerekir. Sağ el kuralını hatırlayacak olursak sağ el kuralı. Sağ el kuralına göre dört parmağımız, dört parmak akım yönü avuç içi istenilen bölgeye veya herhangi bir nokta olabilir. Bölgeye çevrilirse baş parmak B'nin yani manyetik alanın yönünü verir. Buna istinaden K akımı, K telinde İK akımı geçen telde sağ elimin dört parmağını içeri doğru gösterecek olursam avuç içimi X bölgesine çevirdiğimde manyetik alanın şöyle yukarı doğru olduğunu görürüm. Avuç içimi Y bölgesine çevirdiğimde ise manyetik alanın aşağı doğru olduğunu görürüm. Şu şekilde. Aynı uygulamayı L teli içinde yapacak olursam dört parmağım sayfa düzleminden dışarı doğru bakacak. Avuç içimi Y'ye çevirdiğimde manyetik alan aşağı yönlü görülür. Bunlar manyetik alan yönlerini şu anda gösteriyoruz burada. Hepsinde. Avuç içimi Z noktasına çevirdiğimde manyetik alanın yukarı, yukarı yönlü olduğunu görürüm.
Şimdi K ve L tellerinde akımların yönünden kaynaklı akımın büyüklüğü ne olursa olsun manyetik alanlar aynı yönlü olacak. Şu şekilde ikisine de aşağı doğru. Dolayısıyla buradaki manyetik alan yönü değişmeyecek. Manyetik alanda bulunan pusula iğnesi de manyetik alanda en kutbu aynı yönlü, manyetik alan yönüyle aynı yönlü olacak şekilde yönelir. Seçeneklere baktığımızda B şıkkında gördüğümüz üzere manyetik alan aşağı doğru, mıknatısında en kutbu, pusulanın en kutbu aşağı doğru göstermekte. Dolayısıyla buraya konacak pusula iğnesinde en aşağıyı gösterecektir. Bir diğer şıklara baktığımızda ise hiçbirinde bu şart sağlamamakta. Cevabımız B olmaktadır. Yalnız biz X ve Z bölgelerinde yapıp sonra bir yorum yapacağız. Onun için erkenden bu bilgimizi verdim. Şimdi X bölgesinde manyetik alanı K'dan kaynaklı yukarı doğru olduğunu gösterdik. K'dan kaynaklı. L'den kaynaklı manyetik alan aslında aşağı doğrudur. Yalnız yukarı aşağı hangisinin olduğunu hatta şöyle gösterelim. BK diyelim. Burada da aşağı yönlü, bir de BL gösterelim. Hangisinin büyük olduğunu bilmemiz için akımların büyüklük değerini bilmem lazım. Akımların büyüklük değerini bilemediğim için X bölgesinde ve aynısını da Z bölgesinde düşünürsek Z bölgesinde L'den kaynaklı manyetik alan yukarı doğru, K'dan kaynaklı manyetik alan da aşağı doğru sağ el kuralına göre çıkacaktır. Şu şekilde. Yine akımları bilmediğimiz için hangisi büyük, BL mi BK mi büyük bunu bilemeyeceğiz. Yani Z bölgesinde de pusula iğnesinin yerini tam olarak gösteremeyeceğiz. Bunun için şıklarda asıl bileceğimiz Y bölgesinde ikisi aynı yönde, akım şiddetleri ne olursa olsun aynı yönde çıkacağı için Y bölgesinde pusula iğnesi daima aşağıyı gösterecektir. Bundan dolayı cevabımızı tek bir şıkka mecburen yerleştirmiş olduk. X ve Z bölgeler için kesin bir şey söyleyemeyiz. Fakat seçeneklerde bakacak olursak manyetik alan yönü X'te de yukarı doğru demek ki çıkmış. Y'de de Z'de de pardon yukarı yönlü olduğunu görmüş olduk. Bir diğer sorumuz eşit uzunluktaki telle sarılarak şekildeki gibi oluşturan elektromıknatıslarda K mıknatısı özdeş çivilerden N1 tane, L mıknatısı virgül, L mıknatısı N2 tane. Burada bir baskı hatamız var. N2 tane çivi çekebiliyor. Buna göre demiş verilen yargılardan hangisi ya da hangileri kesin doğrudur. Silindirin yarıçapı silindirin uzunluğuna göre çok küçüktür. Bu bilgimizi de vermiş olalım. Şimdi burada eşit uzunluktaki telle saracağız. Haliyle yarıçapı küçük olan silindirin çevresi küçük olacağından dolayı K'daki sarım sayısının L'deki sarım sayısından büyük olması beklenir. Bunu hemen belirtelim. Bir de manyetik alan şiddetini de 4 pi K I N bölü L uzunluğu olarak gösterelim.
L sarımdaki uzunluktur. Eşit aralıklarla sarıldığını varsayabiliriz bu soruda rahatlıkla. 4 pi K sabit değerdir. IN bölü L orantılı olarak yorum manyetik alan büyüklüğünü bahsedeceğiz. Ve manyetik alan büyüklüğüne göre de çekilen çivi sayıları, özdeş çivilerden kaç tane çektiğini söyleyebiliriz. Örneğin sorumuzda piller özdeş ise demiş. Özdeş ise geçen akımlar eşit uzunlukta tel olduğu için geçen akımlar aynı olur. Ama K'nın sarım sayısı büyük olacağından kaynaklı N1, buradaki N1, buradaki N2 tane çivi vardı. Bu sarım sayısı olan N bu arada. Sarım sayısı olan N. Unutmayalım. Şurada da aynı şekilde. Devam edecek olursak N1 N2'den birinci yargıda büyüktür çıkacaktır. Çünkü sarım sayısı NK daha büyük, akımlar aynı, birim uzunluklar aynı olarak düşünürsek manyetik alan daha büyük olduğu için daha fazla çiviyi çekecektir. Diğer şıkkımızda piller özdeş ise N1 N2'ye eşittir demiş. Birinciye doğru dedik. İkinci doğru olmayacaktır. Üçüncü yargıda epsilon 1 epsilon 2'den büyükse, yani birinci birim potansiyeli ikinci birim potansiyelinden büyük ise birinci devrede geçen akım bu durumda tabi İK'dan geçen akım İL'den geçen akımdan daha büyük olacaktır. Akım büyük olunca ise diyelim şöyle BK'daki manyetik alan BL'deki manyetik alandan da büyük olacaktır. Çünkü K'nın hem akım sayısı, akım miktarı fazla hem sarım miktarı daha fazla. BK daha büyük olacaktır. BK'nın büyük olması daha fazla çivi çekeceğini gösterir. Burada N1 eşittir N2 demiş. Buna da yanlış diyeceğiz. Cevabımız A şıkkı olur. O dördüncü soru, ortalarından asılmış iki mıknatıs birbirlerine yaklaştırdıklarında denge durumu şekildeki gibidir. İki mıknatıs birbirini itmiş. İki mıknatısın kutup şiddetleri ne olursa olsun birbirlerine uyguladıkları kuvvetler eşit büyüklükte fakat zıt yöndedir. Biri sağa biri sola doğru. Mıknatısların kütleleri, kutup şiddetleri, ip gerilmeleri ve birbirine uyguladığı manyetik kuvvetlerin büyüklüklerinin arasındaki niceliklerden hangileri kesinlikle birbirine eşittir demiş. Sorumuzu okurken yaptığımız bir yorum vardı. İki mıknatıs kutup şiddetleri farklı da olsa aynı da olsa birbirlerine uyguladıkları manyetik kuvvetler kesinlikle eşittir. Dolayısıyla F1 F2'ye eşit olduğunu görüyoruz. Burada cisimlerin ağırlıkları GK, buraya da GL olduklarını belirtelim. Bu arada G eşittir tabii MG. Buradan M yorumlarını yapacağız.
Şeklimize bakacak olursak iki mıknatısın da düşeyle yaptıkları açılar aynıdır. Düşeyle yapılan açılar eşit ise yatay kuvvetler de eşit. T1 ve T2 gerilmelerinin birbirine eşit olacağını görebiliriz. Veya aslında T1, T2 yorumuna bakmaksızın diğer tüm sorularda da bu tip sorular için kastediyorum. Açılar, düşeyle yapılan açılar eşitse kesinlikle cisimlerin kütlelerine yani ağırlıklarına eşittir diyebiliriz. Kesinlikle. M'ler, F'ler kesinlikle eşit oldu. Tabi F eşit, M olduğu için yani G'ler, ağırlıklar da eşit, açılar eşit. T1, T2 ip gerilmeleri de birbirine burada kesinlikle eşit çıkacaktır. Mıknatısın kutup şiddeti ne olursa olsun M, ne olursa olsun şu büyük M kutup şiddeti bu arada. Birbirlerine uyguladıkları kuvvetler eşittir daima. Bundan dolayı kesinlikle kutup şiddetleri hakkında bir yorum yapamayacağım. Cevabım küçük m, F ve T olacaktır. C şıkkı. Beşinci soruda şekildeki devrede K anahtarı kapatıldığında X, Y cisimleri ok yönünde harekete geçiyor. Y buraya geldiğini şöyle düşünüyorum. X de şöyle değmeden şuraya kadar gelsin. Şimdi elektromıknatıs bu cismi kesinlikle itmiş. Bu cismi de kesinlikle çekmiş diyebiliriz. Elektromıknatıs yani bildiğimiz aslında bir mıknatıstır kendisi. Yani yapay yolla elde edilen doğal bir mıknatıs olmasa da mıknatıs vazifesi görüyor. Dolayısıyla mıknatıslar demir, nikel, kobalt gibi cisimlerin hepsini kendine doğru çeker. X cismini kendine doğru çekmiş. X cismi bir mıknatıs da olabilir. İki mıknatısın birbirini çekme durumu da olabilir. Demir, nikel, kobalt gibi bir madde de olabilir. Yani X için kesinlikle bir yorum yapamam. Ama iki mıknatıs ancak iki cisim birbirini itiyorsa manyetik etkide mıknatıslanmada bunlar kesinlikle ikisi de mıknatıstır ve aynı kutupları birbirlerine doğru bakıyordur diyeceğiz. Aynı kutuplar birbirini iter. Dolayısıyla Y kesin mıknatıstır. Fakat X için herhangi bir şey söyleyemeyiz. Pilin artı kutbu ve eksi kutbu olmak üzere sağ el kuralına göre dört parmağımız şöyle akım yönünde, akım artıdan çıkacak. Bakın arkasından dolanıyor silindirin. Dört parmağımız akım yönünde olacak şekilde bobini avuç içine aldığımda baş parmağım manyetik alan yönünü gösterir. Yani manyetik alan şurada sağa doğru B şeklinde gösterebiliriz. Dolayısıyla manyetik alan N kutbundan çıkacağı için B okun olduğu tarafa, yani okun çıktığı kısma N kutbu, diğer kutba da S kutbu diyebiliriz. Yani bobinin R ucu S kutbu olur, N kutbu olmaz. Dolayısıyla cevabım yalnız 1'dir.
Altıncı sorumuzda sayfa düzleminden içeri doğru akım taşıyan tel şekildeki K noktasında iken yatay düzlemde L ve M noktalarında bulunan pusulanın görünümü aşağıdakilerden hangisi gibi olur demiş. Dünyanın manyetik alanı önemsenmiyor diye düzeltelim. Önemsenmiyor. Yani sorunun şıklarına birazdan baktığımızda uygun şıkta önemsenmediğini göreceğiz. Bir manyetik alan yönünü bulalım. Dört parmağımız akım yönünde olacak şekilde avuç içimi L'ye çevirirsem manyetik alanın sağa doğru olduğunu görürüm burada. Avuç içini M'ye çevirirsem dört parmak akım yönünde, avuç içi M'ye çevirirsem manyetik alan aşağı doğrudur. Burada aşağı doğru, burada da sağa doğru. Bir pusula iğnesini bıraktığımızda N kutbu manyetik alan yönünde aynı doğrultuda olacak şekilde hemen dönecektir. Yani L kutbunda N kısmı, L noktasında pusula iğnesinin N kısmı sağa doğru bakacak. Şu üç şıkkı eleyebiliriz. D ve E şıkkı burada cevabımız olabilir. M'de bakacak olursak da N kutbu aşağıya doğru gösterecek. N aşağıya doğru gösterecek. Burada zaten tek bir şık da sağladık D'de. Eğer yerin manyetik alanda olsaydı burada sadece telden kaynaklı manyetik alana göre soruyu çözmeye kalktığımızda cevap çıktığı için yerin manyetik alanı olsaydı pusula iğnelerinin duruşları bu şekilde olmayacaktı. Burada küçük bir düzeltmemiz var. Bir baskı hatamız. Gelecek sayımızda onu düzelteceğiz. Yedinci sorumuzda şekil 1 ve 2'de farklı bölgelerde manyetik alan çizgileri modellenmiştir. Buna göre verilen ifadelerden hangileri doğru olabilir olduğunu sormuş. Bakalım. Birinci şekilde birbirine paralel oklar düzgün bir manyetik alanı ifade eder. Düzgün bir manyetik alanda bu ok boyu yol boyunca, yani çizdiğimiz manyetik alan çizgileri boyunca manyetik alan şiddetleri birbirine eşittir. Eğer açılan oklar varsa burada çizgiler birbirinden uzaklaştıkça manyetik alanın şiddetinin azaldığını söyleyebiliriz. Yani burada N noktasının manyetik alanı R'den, R de S'den daha büyüktür dememiz gerekir. Üçüncü yargımızda K'nın manyetik alanı L'ye evet eşit demiştik. Bu da eşittir R olduğunu söylemiş. B manyetik alanda aradaki uzaklıkların şu çizgiler sıklığı arttıkça manyetik alan şiddeti artar. Yalnız ben şekle bakarak R bu noktasında, yani şu bölgedeki manyetik alanların ne olduğu hakkında kesin bir yorum yapamam. Yalnız soruda bana olabilir sorulmuş. Olabilir olduğu için R bunlardan herhangi birine eşit olabilir.
Bunu da doğru kabul ederiz. Cevabımız 1, 2, 3'tür. Cevap anahtarında B şıkkı verilmiş. Fakat doğrudur deseydi ya da kesinlikle deseydi aslında 1, 2 idi cevabımız. Olabilir dediği için R noktasının manyetik alanı da K ve L zaten birbirine eşit. R de bunlardan birine eşit olabilir. M kütleli bir cisim düşey düzlemde K mıknatıs yardımıyla dengededir. Burada mıknatıs demir bir cisim. Haliyle mıknatıs demir cismi çekmiş. Mıknatısın her iki kutbu da demiri çeker bu arada. Hemen onu belirtelim. Buna göre ifadelerin hangileri kesinlikle doğrudur? Kesinlikle. Mıknatısın X bölgesi N kutupludur. S kutuplu olabilir. İki kutuplu mıknatıslar da demiri çeker. Alfa açısı az önce sorduk. İkiz cisim vardı az önce sorduğumuz soruda. Bir tane de şurada vardı. Birbirlerini itiyorlardı. Bu soruda da uygulayabiliriz. Fark etmez. Buradaki açı kütlesi hakkında bilgi verir. Alfa açısı M kütlesine bağlı bir niceliktir diyeceğiz. İkinci yargımız doğru. Çekim ivmesi artarsa cismin ağırlığı artacaktır. Cismin ağırlığı arttıkça buradaki açının değeri de azalacaktır. Cevabımız 2 ve 3 olacaktır diyebiliriz.